Baskil Aydınlar Nayası'ndan Seher Dağı mevkinden kaza şu an Elazığ Baskil ilçesinden Berata köyünden İsa'nın oğlu Ercan Bey Seher Dağı mevkinde kaza yapmıştır. Yolun altında yuvarlanmıştır. Herhangi bir bir şey yoktur. Şu anda çalışmaya çıkarıyoruz. İnşallah kazasız, belasız bu aracı çıkarmaya çalışıyoruz. Hep er birliğiyle çalışıyoruz. Şu anlık kaza anı, kaza yeri Elazığ Basket Aydınlar Nayesi'nin Seher Dağı mevkiinden şarampula yuvarlanmıştır. Şu anda traktörlerle kendi imkanlarımızla çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç kimseye bir şey olmadı. Berata köyünden İhsan'ın oğlu Ercan Bey. Araz sahibi. Burnu kanamadan bu kazayı sağ selim aracı çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben Enver Denli. Evet. Yola çıkarıyoruz. Yavaş yavaş. Kazasız belasız inşallah sağ selim aracımızı çıkarttık yola evet evet hepsinde Allah razı olsun canı gönülden tüm arkadaşlar tüm tüm köylülerimiz hepsi geldi sağ olsunlar sağ selim aracı şarampoldan çıkarttık. Hayırlı günler diliyorum. Geçmiş olsun. Ercan Bey'e